Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa birlikte video çekiyoruz. Yapacağımız videoda bugün damat fincanı setinin nasıl yapıldığını size göstereceğiz. Gerekli malzemelerimiz şöyle göstereyim. 2 tane kurdele. Bunları tekini buraya düşündük. Tekini de şöyle şuraya düşündük. Sonra kaç adet oluyor? 3 tane mi?
2 adet püskülümüz var.
2 adet püskül gerekiyor. Bunları satın da alabilirsiniz.
Buraya takacağız.
Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız buraya bir yere linki koyarım. Oradan da tıklayıp ulaşabilirsiniz. Onun dışında süslemek için taş ya da inci kullanabilirsiniz. Silikon tabancasına ihtiyacımız var. Bir de bunların adı ne?
Strafor.
Strafor.
Evet.
Bunlar da şey için.
Silikon strafor diye geçiyor.
Bunu böyle kumaşla kaplayıp bu fincanı üzerine koyacağız.
Kavuğunu yapacağız.
Bir de aynısının bir küçük boyu var.
Evet.
O da lokumluk için.
Evet.
İşte makas, çakmak, iplik, bant falan.
Böyle kumaş parçaları, iplik.
Yani tamamen nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Sadece bir tane böyle çok bilindik bir modeli göstereceğiz. Annem şu an püskülün devamını yapıyor.
Ben şimdi, evet sevgili hanımlar, püskülün sardım. Buraya 150 sardım. 150 kere yani şöyle dolamaya sardım. Şu şekilde bir de küçük ip aparatını yaptım. Yine iplikten kıvırarak yapılıyor bu. Şöyle arasından geçiriyorum. Kestim 150 tane sardığım ipi. Düğümlü yeri içinde kalacak şekilde şu şekilde püskülümüzü sarkıtıyorum. Şuradan yine ipimizi alıp şöyle devam ediyorum püskülün yapımına.
Bir de şunları söylemeyi unuttum. Şöyle iki tane pleksi mi geçiyordu bunlar?
Evet. Evet, pleksi aynalarımız var. Küçük kalp şeklinde.
Tekinde damat kahvesi yazıyor. Tekinde sözümüz söz yazıyor. Bunlar böyle satılıyor. Bulabilirsiniz. Ben şimdi şu çift olan kurdeleyi bardağa yapıştıracağım.
Evet. Evet sevgili hanımlar, şu şekilde devam ediyorum püskülün yapım aşamasına yine.
Şöyle yapıştırdım. Şimdi bizim şu an telefondan kayıt yapıyoruz. O yüzden biraz uzak olabiliyor ama en fazla bu kadar yakınlaştırabildim. Böyle.
Çakmakla ucunu yaktım ipin. Şimdi devam ediyorum yine sarmaya. Sıkılaştırarak.
Bunu da buraya yapıştırıyorum. Değil mi?
Ona püskül geldikten sonra yapıştırman gerekiyor.
Şu.
Püskül bitsin. Hı.
Bir de geçireceğim mi?
Ona geçiriyorsun. Öyle geçmiyor. İşte biraz acemi olunca kızım benim.
Nasıl geçiyor?
Bir dakika. Acele etmezsen sevineceğim. Şunu sarma işlemim bitsin. Hemen sana yardımcı olayım. Şimdi makasla aldım. Sarma işlemi bittikten sonra bu kalan yeri de yakıp püskülün üzerine yapıştıracağım. Evet. Şöyle püskülümüz hazır oldu. Bu kısaltacağım bunun boyutuna göre şimdi. Eşit olsun diye. Şöyle tutuyorum ne kadar varsa. Şu şekilde kesiyorum hemen. Evet. Bakalım olmuş mu? Ölç şimdi.
Olmuş.
Tamam.
Nasıl geçireceğim?
Şimdi hemen geçirmesini göstereyim. Çöplerimizi atalım. Klasik her bayanın aslında bildiği bir düğüm yöntemi bu. Ama benim kızım pek ilgilenmediği için yeni yeni ilgileniyor. Şu şekilde şuradan şöyle geçiriyor. Şöyle normal bir düğüm bu. İstediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. İstediğiniz zaman şöyle geçti.
Şurayı da bunun üzerine mi?
Evet, şuraya tam ortalayalım bunu şeyini. Fiyonkumuz ortalı dursun. Şurada bir bolluk var. Orayı da ayarlayalım. Şu ipin eşit durması gerekiyor. Şöyle hafif. Tamam. Şöyle bak bakalım. Şu şekilde. Tamam. Şöyle. Şu ipin olduğu yerin şurasından. Şöyle. İp hem açılmamış olur hem de o şekilde yapışır. Üzerinde kalır. Tam olduğu yere ipin düğümün tam ucuna.
Şöyle tutayım da.
Evet, biraz tutarsan olur. Bardağınkine de bakalım. Evet. Güzel olmuş. Evet. Şimdi pleksisini yapıştır. Hemen şöyle püskülün alt kısmına şuraya yapıştıracağım. Şu kısma.
Buna ne yazıyorum? Bunu mu?
Şimdi buraya damat kahvesi olan gelmesi gerekiyor.
Böyle mi?
İlle yani ipe gelmesine de gerek yok.
O zaman şöyle püskülün şu kısmına yapıştırayım bunu.
Ben şimdi kavuğumuzun kumaşlarına geçiyorum. Şöyle büyük bir parça kumaş aldım. Kavuğumuzun mesela fincana ölçtüm, oturacak şekilde boyutuna ayarladım. Kumaşımızı bunun iki mislisi kesmek zorundayız. Büzülerek güzel bir şekil elde etmesi için. Şöyle mesela ölçtüm. Şuraya kadar kumaşın kendisi boyutu şuraya. Bir bu kadar daha kesiyorum fazlalık. Şuradan da ölçerken yine kavuğumuzu, kumaşı yine fazla bolluk vererek, 2 santim bolluk vererek kesiyorum. Bunu şimdi önce dikeceğim. İpini ayarlamam lazım. Hemen iğnemi yanımdan alayım. Şöyle ipini de ayarlayalım. Ben aslında siyah dikiş ipimiz vardı. O nerede? Onu alsam daha iyi olur.
Buraya yapıştırayım bunu.
Bizim siyah ipimiz vardı. Çıkartmıştım ben.
Bunu çıkardım. Siyah çıkarmadım.
Şu.
Bu bu kadar.
Evet.
Şuraya bir tane ince yapalım.
Evet. Şuraya inci gelecek.
Şöyle ben iğneye ipimizi geçirdim. Hemen dikişini geçeceğim. Kumaşın parlak tarafı içte kalsın. Çevirince dışa gelmesi gerekiyor. Hemen şöyle dikiş payda vererek dikeceğim.
Evet, bu bitti.
Haydi bakalım.
Hemen şöyle.
Bunu da buna geçiriyorum değil mi?
Evet.
Gene unuttum nasıl geçirdiğini.
Çok komiksin yani. Şimdi şöyle yap.
Şöyle yapsak ne olur?
Hayır yok öyle değil. Yok. Öyle düğüm atmıyor, çabucak çıkar üstten. Heh, yan yok. İki kısım. Heh, öyle yap. Şuradan yok. İçine geçirmeyeceksin. Ha. Şimdi bu şekilde geçir. Püskülü içinde. Heh, tamam. Şimdi istediğin kadar şey yap. O çıkmaz oradan. Tutar.
Buna püskül dışında bir şey yapılıyor mu?
Ona şey yapılıyor. Şu yapışıyor. Bardağa bir şey. Şurasına sadece inci geliyor bardağa. Öbür pleksi de sözüm söz pleksisi de oraya yapışıyor.
Aynı yere yapıştırıyorum o zaman püskülün.
Hı hı. Oraya da yapıştırabilirsin. Üst kısma da onda bolluk var nasıl olsa.
İkisi de aynı olsun şimdi.
Bu pleksilerimizin üzerinde çizilmesin aynalarımız diye kendi jelatinleri var. Beyaz göründüklerine bakmayın. Onlar çıktı mı aynalı yazısı çıkıyor üstünde. Güzel görünüyor. Şimdi benim kızım da onu çıkartmaya uğraşıyor. Bunu çıkartabilirse. Evet. Evet, yazısı şimdi gözüktü.
Ama geri yapıştıracağım.
Geri hemen kapat ki çizilmesin kullanacağınız güne kadar.
Wow. Wow.
Yani pleksi sahibine gitmeden kırılacak galiba bu gidişle.
Şurası bollaşıyor çünkü.
Bir şey olmaz o. Ellemezsen, dokunmazsan sürekli hiçbir şey olmaz.
Gene bollaştı. Şuna da ince yapalım.
Biraz dikiş işlemi uzun sürüyor. Makinede dikmediğimiz için hemen elimizle şöyle dikiyoruz. İsteyenler makinede de dikebilir.
Şu fincanda şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradaki desenlerin üzerine 3 tane inci yapıştıracağım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama yapışınca gözükür zaten.
Olabilir. Biz kameraya biraz uzak kaldığımız için her şey gözükmüyor.
Bu en küçük boy inci mi?
Evet, en küçük boy onlar.
En küçük boy inciden buraya kullanıyorum. Bir büyük boyunu da bunun üzerine kullandım.
Şöyle dikişim bitti sayılır. Şurada bir eğrilik oluştu. O eğriliği hemen makasla düzeltip bu kumaşın şeylerini de uçlarını da hemen atmasın diye geri yakıyorum. Evet, tamam. Şimdi bunu döndüreceğim. Yani çevireceğim, döndürme derken. İçini şöyle çeviriyorum, parlak kısmını şimdi dışına. Şöyle çekince kolay geliyor zaten. Şu şekilde. Evet, çok şık oldu.
Şöyle gözüküyor mu acaba?
Bence gözüküyor gibi.
3 tane aynı desenden burada da var. Oraya da 3 tane yapıştıracağım. Zaten başka gerek yok.
Evet, şimdi çevirme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi şöyle bir kumaş elde ettik çevirdikten sonra. Böyle boru gibi. Şimdi ben şu parçayı içinden yavaş yavaş geçirmeye çalışacağım.
Kumaşımızı bol diktiğimiz için kolay geçer içinden. Şöyle yapayım ya, görünsün iyice. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kısmın bolluğunu buraya yedireceğiz. Öbür kısmınkini de öbür tarafa yedireceğiz. Dikişli kısmı da alta gelecek. Şu yan tarafına. Önce onu bir çevireyim. Kayan bir şey olduğu için. Evet, İnşallah fincanı kırmadan bu işi halledebilirsin.
Oo. Çünkü biraz dar geliyor.
Sıkı yapmışlar kalıbını. O yıkanınca falan gevşeme yapabilir.
Bak oturmuyor.
Evet, dikiş kısmını şimdi getirdim alt kısmına. Çünkü dikiş kısmı altta kalsın ki gözükmesin. Şöyle,
Evet. Başardım.
şöyle, şöyle, şöyle yapmaya çalışıyorum kumaşı.
Tamamen bitti bu. Son hali de böyle incili.
Şimdi bu iki başını silikon tabancamız açık değil mi?
Hı hı.
Çıkarttıktan sonra yapıştıracağım. Şöyle yapayım. Şimdi bu iki başını yapıştırdıktan sonra görüntüsünü kaybedeceğiz. Tekrar dikeceğiz. Şöyle düzdürelim iyice.
Sıkayım. Buraya mı?
Evet. Uçlara çok sıkma. Silikon yer bu süngeri. Bak içini yemeye başladı. Şuraya da kenarını ince ince geçmemiz gerekiyor. Öyle değil. Şöyle. Bak şöyle. Şöyle koyalım. Şimdi solo bantı hazırla bana. Şöyle arkadaşlar yapıştırıyorum. Biraz bekletiyorum. Açılmasın diye de üzerinden solo banta geçeceğiz. Yapabilirsin.
Nasıl geçecek buradan? Dar geliyor.
Geçer. Çok sıkma, çok sıkma. Şekli bozulur şeyin. Çok sık.
Dar geliyor ama geçemiyor ki alttan.
Orası değil, şeyi dar gelmesini demedim. Şeyi çok sıkma dedim. Şöyle. Şu taraftan. Şöyle. Evet, şimdi bantladık. Bantımızı şuradan kes hemen. Gördüğünüz gibi şimdi hem silikonladık hem bantladık. Bu bant kısmı da içinde kalacağı için, gözükmeyeceği için şöyle getiriyoruz şimdi kumaşımızı. Bu ipimizi de gerdiriyoruz. Şöyle. Yine dikişli kısım altta kalacak şekilde. Biraz büzdürmemiz lazım. Bu büzgüleri de şuraya vermemiz lazım. Şu kısmın da büzülmesi gerekiyor tamamen. Şimdi şöyle içerisinden küçük küçük kıvırarak karşılıklı dikişi dikişe getireyim. Şöyle minik minik. Tersime gelmezse inşallah. Şu şekilde. Yeniden ip takacağım ama bunu önce şöyle bir iki düğüm attıktan sonra bunu kapatınca tamam bu. Şurayı kes dipten. Tamam. Kesemedim ama. Şimdi yeniden ip takıp o kısmını da dikeceğim. Aynı işlemi, bu yaptığımız işlemi de lokumluk içinde yapacağız.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bu küçük simitçiklerin yapımını da bitirdik. Şöyle bu lokumluğun böyle üzerine koyuyoruz. Bu da fincanın bu şekilde.
Şöyle yakınlaştırayım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer yorum bırakırsanız da çok mutlu olurum. Söyleyeceklerim bu kadar. Sen bir şey söyleyecek misin?
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.